Selam, nasılsınız? Bu gözlüğümü yeni aldım. Bence harika. Aslında şöyle, bayağı bildiğiniz çok e, açık sarı camı olan versiyonunu almak istemiştim. Ama ondan kalmamış ve e, bu marka artık bu renk camla üretecekmiş. Yani o düz sarıyı çok fazla talep olmadığı için üretmeyip bu çay ağacı mı, çay ağacı falan gibi bir cam rengi var işte. E, bunu daha çok talep olduğu için sadece bunu üretmeye karar vermişler ve ben de bundan aldım. Umarım güzeldir. Bu arada siz bu videoyu izlerken e, ben bu videoyu çoktan çekmiş olacağım ve bu hafta önce İsveç'e sonra Fransa'ya gitmem gerekiyor. E, arada çok fazla boşluk bırakmayayım, sonra beni özlersiniz diye düşündüğüm için. Ay bu arada çok yakın duruyor. Bir saniye ya. Bunu uzatıp ha, daha yakınlaşıyormuş. <laughs> Pardon. Bu maksimum uzak. O zaman ben şöyle durayım. Heh, böyle daha iyi oldu sanki. Her ne kadar kendimi çok göremesem de. Ha, bende bir körlük başladı iki gündür. Aslında şey, e, göz kuruluğu başladı ve o yüzden net göremiyorum ama neyse, bunun geçici olduğunu düşünüyorum. E, üstelik de çok yağmurlu hava ama neden böyle bilmiyorum. Herhalde odayı daha da sık havalandırmam gerekiyor olabilir ama çok aşırı soğuktu havalar ve o yüzden e, açıkçası bir hafta falan çok düzenli odayı ideal her zamanki havalandırma aralığımda ve sürecinde e, havalandırmadım. Ondan dolayı evet, göz kuruluğu olabilir gerçekten. E, bugün hava daha güzeldi yine de diğer günlere kıyasla. O yüzden e, bu havalandırma olayına daha odaklanacağım gerçekten. Bugün ben size başka bir olaydan bahsedeceğim. E, şimdi yaklaşık olarak ne kadar, birkaç saat önceye kadar değil mi? Evet, yani dün başlayıp bugün birkaç saat öncesine kadar devam eden bir tartışma yaşadım arkadaşımla ve olayı size anlatmak istiyorum. Ne kadar haklıyım görün diye. Çünkü buna ihtiyacım var bence. Bir yükselen aslan olarak her konuda her zaman haklı olduğumu duyma ihtiyacı hissediyorum. Şimdi bu kadınla ne zaman tanıştım? Bir beş sene falan oldu. beş sene önce Avusturya'dan yeni gelmişti ve öğretmenlik yapmak istiyordu. O zaman da öğretmenlik yapmak istiyordu yani. Ee, çok felaket kötü şartları olan bir okulda karşılaştık ve ben iki hafta dayanabildim ve çıktım o okuldan. Bir üniversiteye geçtim. O da yaklaşık işte benden sonra en fazla bir buçuk ay daha çalıştı. O da istemiyordu. Zaten evine de çok uzaktı falan. Ee, ona da başka bir yerde iş buldum ve kavga dövüş, bildiğiniz kavga dövüş, o yeni, daha güzel olan, şartları daha iyi olan e, ve bir vakıf kuruluşu olan özel okula onu da aldırdım. Ve bir sene orada çalıştı. Gayet memnundu.
E, bu bir senenin sonunda maalesef oğlu kanser oldu. Eşiyle boşanma aşamasına geldiler ve o yüzden de İzmir'e taşınmaya karar verdi. Çünkü orada annesi var, İzmirli aslen. E, ve hani çocuğu da kanser olduğu için e, o süreçte hani çalışırken falan annem en azından destek olur diye düşündüğü için e, onun yanına gitmeye karar verdi ve bence çok mantıklıydı. Zaten eşiyle ayrılma sebepleri de buydu. Yani adamın hiç e, destek olmuyor olması ve kadının yapayalnız e, kalıp bu süreçte hem çalışıp hem e, oğlunun e, sağlık sorunlarıyla ilgilenmesi çok mümkün olmuyordu. Çok yıpranıyordu yani. O yüzden İzmir'e taşınmaya karar verdi. Ee, ve İzmir'e taşındıktan sonra bir okulda ders saati ücretli olarak çok düşük maaşa çalışmaya başladı. Ama başka şansı yoktu çünkü oğlunu e, tedavisi çok şey devamlı gidip gelmeli devam ediyordu yani. Ve dolayısıyla düzenli ve sistemli zaten çalışamazdı. Hani boş kalmayayım gibisinden daha çok çalıştı ve annesiyle aynı yerde, aynı evde yaşadığı için dolayısıyla da e, çok düzenli maaşa da ihtiyacı yoktu. E, ilk senenin böyle geçmesi bence çok normaldi. Bir de hani eşiyle falan da boşanma sürecinde biraz olaylı, çekişmeli bir dava olduğu için e, zor bir süreç geçirdi ve e, o yılın böyle geçmesi bence çok normaldi. Bu arada kendisi aslen Avusturya'da e, lisans eğitimini İ İ B F yani İktisadi İdari Bilimler üzerine işletme okuyup tamamlamış. Daha sonra da yüksek lisansını çok saçma bir şekilde İngilizce öğretmenliği üzerine tamamlamış ve e, Avusturya'dan aldığı lisans diplomasının denkliğini Türkiye'de alması tam dört yıl sürdü. E, yüksek lisans e, eğitimi için ise alamadı e, denklik çünkü O E C D raporlarının yeterliliğini karşılamıyordu aldığı eğitim e, o programda ve dolayısıyla yüksek lisansı yok görünüyor. Zaten tezsizmiş. E, sonradan öğrendiğime göre hani tezsiz kabul olsa ne olur zaten. Sadece insanlar genellikle askerlik yapmamak için falan başvuruyor yani. Velhasıl kelam en sonunda e, sanırım bir sene sonra yeniden başka bir okulda daha çalıştı. E, o hani ders ücretli çalışma sürecinde oğlu bu süreçte iyileşti. Sadece kontrollere gidip geliyor, işte Ankara'ya gidip geliyor kontroller için. E, bunun dışında bu sene herhangi bir yerde iş bulamamış ve zaten denkliğini de artık almış durumda. Geçen sene aldı yani denkliğini. Dolayısıyla diyorum ki İ İ B F alanında çalışsana, hani öğretmenlikte para yok. Yani iş bulsan bile doğru düzgün para yok ve bir şekilde belli standartları sağlaman gerekiyor. Hayatının sonuna kadar annenin maaşını çökemeyeceğine göre e, asgari bir hayat kendine kurabilmen için İ İ B F muhasebecilik daha iyi şartlar sunuyor. Tecrübe edindikçe özellikle daha da iyi şartlara sahip olacaksın yani. Neden yapmıyorsun? Bana bugün ilk önce şey dedi. O iş hiç bana göre değil. Şimdi bu arada bu kadın elli küsur yaşında. Hani yirmilik çıtır birisi de değil ki E, şu alanda çalışmak istiyorum deyip de o alanda uzmanlaşacak olsun. Sen zaten elli küsur yaşına gelmişsin. Hayatında ilk defa bir düzen kuracaksın. Sence senin çok seçme şansın var mı? <laughs> Yani bence yok çünkü de. Neyse. Bana göre değil o işte de. Ben de dedim ki yani Öznur'cum, hani artık belli bir yaşa geldiğin için senin e, bir e, işte gelecek kurmayacaksın. Yani bir hani kırk elli yıl e, çalışacağın mesleği seçmiyorsun. Sen zaten elli yaşındasın. Daha iyi şartları sağlayabilmek senin için önemli ve öğretmenliğe okey oluyorsan muhasebeciliğe haydi haydi olursun zaten <laughs> yani bence. Ee, sonra işte kendimi e, oralara layık görmüyorum dedi bu sefer de. Şimdi ben bu kadınla ilk tanıştığımda beş sene önce e, o şartlar beni çok memnun etmedi ve gidip Y D S çalıştım, ALES çalıştım, belli puanlar aldım ve yüksek lisansa girdim. Yüksek lisansımı bitirdim. Hatta yeniden ALES çalışıyorum. E, devlet iyi bir devlet üniversitesine girerim diye. Ee, ve bir şekilde hani hayat mücadeleyle geçiyor. Ama Öznur'a bakıyorum. Ee, hiçbir şey beğenmiyor ama hayatında da hiçbir icraat yok. Yani o madem İİBF alanında çalışmak istemiyordun, sana göre değildi. Neden o alanda eğitim aldın? Madem kendini oralara layık görmüyorsun İİBF'yi, o zaman neden bana göre değil diyorsun? Ben kendimi oraya layık görmüyorum dediğin bir yere e, ulaşmak için çaba sarf edersin. Hani çalışırsın ve layık bir insan olarak kendini görmeye e, odaklanırsın. Ama hiç bana göre değil dediğin bir işi de küçümsüyor olursun hani. Yani e, benim tale hani isteklerime, istediğim şartlara uymuyor diye küçümsediğim bir yanı vardır, değil mi? Yani tam olarak nasıl nitelendireceğini, nasıl adlandıracağını da bilmiyor. <clears throat> Ben de sonra kendisine dedim ki beş sene önce seni tanıdığımda hep şikayet ediyordun. Hala şikayet ediyorsun. Şikayet etmek seni bir çözüme ulaştırmıyor yani. Yani istiyor ki öğretmen olayım, az ders saatine gireyim ve çok para kazanayım. Ama öyle bir dünya dünyanın hiçbir yerinde yok. Çünkü öğretmenlik dünyanın her yerinde düşük maaşlı çalışmak demek zaten. Hele ki az ders saatine giriyorsan. Çok ders saatine girdiğinde de e, alacağın para çok da fazla değil. Hani emeğine karşılık ve onu da beğenmiyorsun zaten. E bu durumda asıl aslında sana göre olmayan öğretmenlik oluyor sanki. Ne? Muhasebe hiç bana göre değil dediğinde o zaman neden lisans eğitimini İİBF'de yaptın? Gidip bana göre dediğin bölümlerde hani beş sene geçti ya aradan, beş senedir tanışıyoruz biz. Gidip e, bana göre diyeceğim bir alanda lisans eğitimi yeniden alabilirdin. Onu da yapmadın. Yüksek lisans yapacağım dedi. Ne Y D S'ye çalıştı ne ALES'e çalıştı. Hiçbirisine çalışmadı. Bu arada işte de çalışmıyor. Yani evde boş oturuyor ya, vakti de var yani. E, hiçbir şey yapmıyor ama sadece kuru şikayet e, ediyor. Başka hiçbir şey yok. Zaten e, elli altı elli yedi yaşında falan.
Bu yaşa kadar da hep şikayet edip hiçbir iş yapmamış. Hep böyle şey yani sistem neden böyle falan. Ama istediği sistem de dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani mümkünse e, hiç çalışmadan bedavadan cebine dolu dolu böyle çok miktarlarda para gelmesini falan isteyen birisi. O noktaya gelene kadar hangi işi yaparsa yapsın şikayet edecek. Bunu yetişkin ergenlik olarak nitelendiriyorum. Bu tamamen şımarıklık ve e, parazitlik hatta. Bence elli yedi yaşında bir insanın şöyle bahaneler sunarak annesinin kesesine ortak olması çok utanç verici. Bakın şöyle olsa anlarım. Senelerdir ALES'e çalışıp yapamaz. Senelerdir Y D S'ye çalışır yapamaz ama yine de yapacağım yapacağım der, dirayet eder. Buna bile saygı duyuyorum ama hiçbir şey yapmayıp sadece evde oturup kuru şikayet edip e, sistemi eleştirip sonra da benimle kavga ediyor. Ben bunları yüzüne söyledim diye. Bu anlamda diyebileceğim tek şey şu: lütfen elli yedi yaşınıza gelmeden büyüyün. Büyümeniz gerekiyor. Hayat siz bir şeyleri istemiyorsunuz, sevmiyorsunuz, hoşlanmıyorsunuz diye sizi pışpışlamayacak. Artık annesinin inka bebekleri değilsiniz. Lütfen belli bir yaşa geldiğinizde şu kadar bebek kalmayacak kadar kendinizi büyütün. Hayat çok zor. Herkes için çok zor. Sadece sizin için değil. Çalışma şartları özellikle bu çağda dünyanın neresinde olursanız olun korkunç zor. Çok az bir parayı kazanmak için bile çok ciddi emek vermek ve korkunç eğitimler alıp bunlara tahammül etmek gerekiyor. Ama bu değişmeyecek. Bunu değiştirebilecek birileri varsa bile e, bizim kuşakta olmayacak bu. Yani biz muhtemelen çoktan emekli olup ihtiyarlamış, hatta e, öbür tarafı boylamış olacağız. O zaman değişecek bu düzen, değişirse bile. Kuru şikayet etmenin hiçbir getirisi olmadığı için bu sistemi değiştirmek ve düzeltmek istiyorsak bile bir yerlere gelmemiz lazım, önemli koltuklara ve bunun da tek yolu çalışmak olduğu için lütfen çalışın, üretin, öyle şikayet edin. Bence bir insanı şikayet etmek için bile elinden gelen her şeyi yapmış olması, elinden gelen çabayı göstermiş olması ve başaramıyorsa bile, başaramıyorsa bile elinden gelen çabayı en azından gösterdikten sonra başaramadığını söyleyip şikayet etmesi gerekiyor. Benimle kötü olması, bütün bu işte yaşadığı e, durumları bir şekilde faturasını bana kesmesi, e, onun hatalı olduğunu, yanlış olduğunu, şımarık bir ergen gibi davranıyor olduğu gerçeğini maalesef değiştirmiyor. Bu örneği size şunun için vermek istedim. Bu kafaya sahipseniz elli yedi yaşınızda siz de bir Öznur olabilirsiniz. Başka hiçbir şey olamazsınız. Yani bir şekilde hayat kendi düzenini getiriyor ve e, hayat devam ediyor. Neyse kaderimde o olacak falan demeyin. Kendi kaderinizi kendiniz inşa ediyorsunuz ve böyle bir kafaya sahip olduğunuzda e, hayatınızın ciddi bir bölümü. elli yedi yaş ne demek ya? altmış beş yaşında zaten bir daha çalışamaz duruma gelecek artık bu kişi. E, bitti yani hayatı ve bütün hayatını bu şekilde şikayet ederek geçirdi gitti. Ne oldu? Sistem değişti mi? Aha Öznurcuğumuz da işte çok memnuniyetsiz, ona bir şeyler yapalım artık kaç senedir böyle yakınıyor demiyor kimse, pışpışlamıyorlar. O yüzden E, bu insanı hiç tanımıyor olsanız bile sizin için ibret olsun diye burada paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.